Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün yemek yapmıyorum. Grevdeyim. Bugün temizlik yapıyorum. Şahane bir pazartesi günü ve ben çok güzel bir deterjanı sizlerle deney yaparak paylaşmak istedim. Homm bitkisel yağ çözücü kullanacağımız ürün. Burada domates soslu bir yemek artığı var. Burada kızartma yağı mevcut. Yine donuk bir et yağı var. Homm bitkisel yağ çözücünün ocakta, fırında, davlumbazda, tava ve ızgarada mükemmel sonuçlar verdiğini yazıyor. İçeriğinde de Hindistan cevizi, buğday, mısır nişastası ham maddelerinden üretilmiştir bilgileri yer alıyor. Evet. Şimdi kullanım talimatına göre de uygulama yapılacak yüzeyin sıcak olmadığından emin olun diyor. Direkt uygulayın. 1 ile 5 dakika arasında bekletin diyor. Sünger ya da fırça yardımıyla da temizleyin. Alüminyum boyalı inox yüzeylerde kullanmayınız diyor. Evet, gıdalarda da kullanılmıyor ama ben ve benim gibi eminim ki birçok kadın mutfağını aktif olarak kullanıyordur. O yüzden tezgah, yine burada bir tost makinesi var, son derece yağlı. Yine çok kullandığımız tencerelerden görüyorsunuz ki altları yağ, kir içerisinde. Yine lavabomuz, her yer son derece batmış durumda. Evet, ocağım kısmen temiz diyebilirim. Ama sizler için ekstra kirleteceğim. Ne yapacaksın diye soracaksınız. Ne yapacak bu çılgın deli kadın? Evet, daha da kirletmeyi düşünüyorum. Çünkü her zaman bu kadar temiz bir ocağımız yok. Benim yok şahsen. Çünkü ben ocağı çok aktif kullanıyorum. Biraz da sakar biriyim. O yüzden her yere bulaşıyor. Yine biraz da yağ dökelim. Evet. Bu kadar yeterli. Ne yaptın Zeliha? Bütün yağ döktün. Evet, burada da donuk yağ var görüyorsunuz. Onu da şöyle güzelce beliyorum. Allah'ım, bunları ben temizleyeceğim. Donuk bir parçayı da attım. Evet. Şimdi biraz tabii ki kurumasını bekleyeceğim. Bu sırada Ürünü mutfak tezgahına ve duvarlara, tost makinesine, aynı şekilde kirli olan diğer mutfak araç ve gereçlerimi sıkacağım. Evet Hoom, başlıyoruz. Önce bir tost makinesinden ele alalım. Evet. Tost makinamızı deterjanla güzelce sıkaraktan bekletiyoruz. Gördüğünüz gibi her yerine sıktım. Yine çok kullanmış olduğum, çok sevdiğim tavamın dibine de bol bol sıkarak bırakıyorum. Tabii ki bunlar olacak. Yani yemek yemiyor muyuz, yapmıyor muyuz? Evet, yine lavabo bataryaları, lavabomuzun içi, yine mutfak tezgahımız. Duvarlarımız. Yine mutfak dolaplarımız. Gördüğünüz gibi her yeri sıkıyorum ve 5 dakika bekletiyorum. Arkadaşlar 5 dakikanın sonucu. Henüz hiçbir şey yapmadım. Sadece bekliyorum. Şöyle akıtmış diyebilirim size. Zaten damlacıklardan da kiri, yağı görüyorsunuz. Tavanın rengi değişmiş.
Evet, şimdi sünger yardımıyla temizleyip son şekli de paylaşacağım. Beni zorlu bir süreç bekliyor. Bunları temizlemek de pek kolay olmasa gerek. Ayrıca ocağa henüz bir işlem yapmadım. Ocağın hala kurumasını bekliyorum. Her yeri temizledikten sonra en son olarak ocağı temizleyeceğim. Evet, bir süngerle sile sile her yanı temizliyorum. Aynı zamanda çıplak elle yapıyorum ki herhangi bir alerjik durumu oluşacak mı? Üzerinde bilgi verilmiş, alerji testinden geçirilmiş bir alerjik reaksiyon oluşturmuyor. Bunu da deneyimlemiş olacağım. Evet, dokunur dokunmaz da çok güzel sonuçlar alıyorum. Arkadaşlar, bu kısmı özellikle görmenizi istedim. Tavanın süngerle sürtüldükten sonra, yıkandıktan sonraki hali, yine ızgaranın, yine diğer tavanın sobada olduğu için çok sert lekeydi ama yine de çok iyi temizledi. Tost makinesinin ızgaraları da çok güzel temizlendi. Şimdi suya tutarak daha net göstereceğim. Yani bunları ben mi kullanıyormuşum diye düşünüyorum. Neyse ki Hoom var ve bundan sonrası için çok daha temiz ve hijyenik olacaklar. Ve bitkisel içerikli olması da mutfakta kullanımı için son derece önemli benim için. Yine tost makinesinin diğer ızgarası.
Gerçekten mükemmel bir şekilde temizledi. Canlı canlı size gösteriyorum. Tavanın ve ızgaranın son şekli. Yine temizliğimize devam ediyoruz çünkü her yer batık durumda. Ara ara böyle hit güzel şeylerle tekrar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, temizliği kısmen bitirdim. Size neticeleri de göstermek istiyorum. Evet, tava ve tencerelerin, ızgaraların son şekli. Yine bataryaların, lavabonun, dolapların ve tezgahın. Şimdi malum ocağa geçeceğim. Ocağımızdaki son durum. Önce bir kabasını alıp deterjanla tekrar güzelce temizleyeceğim. Arkadaşlar, hem temizlik yapalım hem de sohbet edelim istedim. Eğer siz de evden çalışmak istiyorsanız Hoom firmasının birer temsilcisi olabilirsiniz. Bunun için benimle irtibat kurabilirsiniz. Gmail hesabımdan ya da videonun altındaki yorumlar kısmından görüşlerinizi yazıp mesaj atabilirsiniz. Ben size gerekli yardımlarda bulunacağım. Bunu da buradan belirtmek istedim. Hem kendi ihtiyaçlarınızı Hoom firmasından alırsınız hem de evinize ek gelir imkanı sağlamış olursunuz. %100 bitkisel içerikli ve Türk firması olan Hoom'da kendi işinizde böylece oluşturabilirsiniz. Evet.
Bu şekilde de ocağımızı güzelce temizlemiş oluyoruz. 5 dakika bu şekilde bekleteceğim. Sonra yıkayıp yerleştireceğim. Arkadaşlar ocağın temizliği de bitti. Görüyorsunuz pırıl pırıl oldu. Buradan beni Hoom firmasıyla tanıştıran sevgili müdürüm Gönül Hanım'a, yine ekip arkadaşlarım Esra Hanım'a, Şerife Hanım'a, Emine Hanım'a, Funda Hanım'a selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hoom bir kadın dayanışma platformu. Kadınlara evde ek iş sağlayan güzel bir şirket. Bitkisel olması da bunun en güzel yanı diyebilirim. Birbirimizi hiç tanımasak da güzel bir ekip arkadaşlığı oluşturuyoruz. Sizi de aramızda görmekten çok mutluluk duyarız. Birlikte bizimle ekibimize yer almak için mesaj bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka bir videoda, başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizden bir tane daha yok. Selamlar, sevgiler Bodrum'dan. Evde kalın, Hoom'la kalın.